2025 yılında faizsiz kredi veren bankalar genellikle yeni müşteri kampanyaları kapsamında belirli şartlar ve limitlerle bu imkanı sunuyor. Bu krediler genellikle ihtiyaç kredisi veya taksitli nakit avans şeklinde oluyor ve vadeleri kısa, genellikle 3 veya 6 ay ve tutarları limitli, genellikle 20,000 TL ila 75,000 TL aralığında oluyor. Faizsiz kredi veren bankalar, 2025 güncel, Haziran 2025 itibarıyla faizsiz kredi veya faizsiz taksitli nakit avans veren bazı bankalar şunlardır. Akbank, Mobilden Akbanklı olan yeni müşterilere özel 60.000 TL'ye varan sıfır faizli nakit fırsatları sunabiliyor. Bu genellikle 35.000 TL kadar ihtiyaç kredisi ve 25.000 TL kadar taksitli avans şeklinde olabilir. DenizBank, yeni müşterilerine 45.000 TL'ye kadar sıfır faizli kredi imkanı sunabiliyor. Bu genellikle 20.000 TL'ye kadar kredi ve 25.000 TL'ye kadar taksitli nakit avans şeklinde olabilir. Enpara.com bağlantısı QNB Finansbank'ın dijital bankası. Genellikle yeni müşterilerine 50.000 TL'ye kadar faizsiz ve masrafsız ihtiyaç kredisi imkanı sunabiliyor, 6 aya varan vadelerle. Garanti, BBVA. Yeni müşterilere özel 75.000 TL varan faizsiz kredi kampanyaları düzenleyebiliyor. Bu da 50.000 TL'ye kadar kredi ve 25.000 TL'ye kadar taksitli nakit avans kombinasyonu şeklinde olabiliyor. İş Bankası. İşcep üzerinden İş Bankası müşterisi olanlara 25.000 TL'ye varan faizsiz taksitli nakit avans ve ek hesap imkanları sunabiliyor. Toplamda 55.000 TL'ye kadar bir fırsat söz konusu olabilir. QNB Finansbank, yeni müşterilerine 75.000 TL'ye varan sıfır faizli fırsatlar sunabiliyor. 50.000 TL kredi, 25.000 TL taksitli nakit avans. TB, Türk Ekonomi Bankası, CEPTETEB'li olan yeni müşterilerine %0 faizli hoş geldin kredisi ve taksitli nakit avans fırsatları sunuyor. Toplamda 75.000 TL kadar bir limitten bahsediliyor. 50.000 TL kredi, 25.000 TL taksitli nakit avans. Önemli notlar. Bu faizsiz kredi veya avanslar genellikle bankanın yeni müşterisi olma koşuluna bağlıdır. Yani bankada daha önce hesabınız olmaması veya belirli bir süre işlem yapmamış olmanız gerekebilir. Kampanyalar sürekli güncellenir. Belirtilen tutarlar ve vadeler bankaların dönemsel kampanyalarına göre değişiklik gösterebilir. En güncel ve kesin bilgi için doğrudan bankaların web sitelerini veya mobil uygulamalarını kontrol etmeniz önemlidir. Bu faizsiz fırsatlar genellikle daha kısa vadeli 3 ila 6 ay ve belirli bir tutarla sınırlıdır. Daha yüksek tutarlı veya uzun vadeli kredilerde faiz oranları uygulanır.
Daha iyi kredi veren bankalar, en uygun faiz oranları. Eğer ihtiyacınız olan tutar veya vade, faizsiz kredi limitlerinin üzerinde ise, bankaların güncel faiz oranlarını karşılaştırmak en mantıklı yaklaşımdır. 28 Haziran 2025 itibarıyla ihtiyaç kredisi faiz oranlarında öne çıkan bazı bankalar şunlardır. DenizBank, hesapkurdu.com bağlantısı verilerine göre 50.000 TL 12 ay vadeli ihtiyaç kredisi için %3,39 faiz oranıyla en avantajlı teklifi sunuyor. QNB Finansbank, hangikredi.com bağlantısı verilerine göre 10.000 TL 36 ay vadeli ihtiyaç kredisi için %2,99 faiz oranıyla öne çıkıyor. Ayrıca belirli tutar ve vadelerde %0 faizli kredi imkanları da sunabiliyor. CEPTETEB %0'dan başlayan oranlarla kredi fırsatları sunuyor. Özellikle hoş geldin kredisi ve taksitli nakit avans seçenekleri dikkat çekiyor. ING, belirli kampanyalarda faiz oranları uygun olabiliyor ve yeni müşterilere özel %0 faizli fırsatlar da sunabiliyor. Akbank ve İş Bankası. Her iki bankada geniş kredi ürün yelpazesi sunuyor ve dönemsel olarak uygun faiz oranları veya yeni müşterilere özel kampanyalarla öne çıkabiliyor. Genel değerlendirme ve tavsiyeler. İhtiyaç tutarı ve vade. Eğer ihtiyacınız olan tutar ve vade faizsiz kredi limitlerine uyuyorsa, yeni müşteri kampanyalarını değerlendirin. Kredi notu. Bankalar kredi başvurularını değerlendirirken kredi notunuza bakarlar. Kredi notunuz ne kadar yüksekse, daha uygun faiz oranları ve kredi onay şansı o kadar artar. Ek ürün şartları. Bazı bankalar uygun faiz oranları veya faizsiz kredi için otomatik fatura ödeme talimatı, kredi kartı kullanımı, dijital bankacılık aktifliği gibi ek ürün bölü hizmet kullanım şartları isteyebilir. Bu şartları dikkatlice okuyun.